Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare, kare, kare. Kuti, Aypa, Rupi, Enda, hepsi birlikte kare.
Kaldırım ağacı.
He? İşte oldu. Harika. Tam bir sanat eseri oldu. <laughs>
Kekimizi artık pişirebiliriz. Dikkatli ol Enda. Fırın çok sıcak olmalı. Haklısın Aypa. Sıcacık fırında pişmeye başlıyor. Evet, pişiyor.
Bu muhteşem kokuyu alabiliyor musunuz?
Ay. Kek kokusu alamadım sanki.
Aslında ben de herhangi bir koku alamadım. Neden böyle oldu ki? Oysa fırın sıcacık. Değil. Bu fırın henüz yanmamış. Ha? Kuti.
Kuti.
Bu kez olacak. O zaman şimdi. Bir daha.
Kuti, bir saat önce taş fırın hazır demiştin ama değilmiş.
Hazır demedim. Neredeyse hazır dedim. Ve şu dalları kırar kırmaz ateşi yakacağım. Yani hala neredeyse hazır.
Aa, bu dal parçası henüz yaş Kuti. O yüzden kırılmıyor. Taş fırını yakmak için kurumuş dal parçaları toplamalıydın.
Aa, bunu bilmiyordum. Ha?
Biliyor musunuz arkadaşlar? Dünyanın en esnek ve sağlam ağaçlarından biri ova akça ağacıymış. Hatta eski zamanlarda bu ağaç yay yapmak için kullanılırmış.
Gerçekten mi? Keşke benim de akça ağacından kocaman bir yayım olsaydı. Böylece onu tüm gücümle gerer ve kendimi çok uzaklara fırlatırdım.
Kuti, pek uzaklara atamadın sanırım.
Affedersin Rupi. <laughs>
İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı. Kare haber zamanı. Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı. Mutlu günler şehrin güzel sakinleri. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız.
Pamuk öğretmen bundan böyle öğrencilerine okulun yakınındaki parkta ders vereceğini açıkladı. Evet, yanlış duymadınız. Parkta. Şimdi Keçe'ye bağlanıyoruz. Orada neler oluyor Keçe?
Aslan, şu anda yanımda Pamuk öğretmen bulunuyor. Pamuk öğretmenim, neden biraz ötede okul duruyorken dersleri burada işlemeye karar verdiniz?
Dersleri burada yapmaya karar verdim çünkü okula gidemiyoruz.
Aa, okula gidemiyor musunuz?
Evet Keçe, okula gidemiyoruz çünkü okulun hemen önündeki kaldırımda bir anda kocaman bir ağaç büyümüş.
Pamuk öğretmenim, siz de biliyorsunuz ki ağaçlar bir anda büyümezler.
Büyümüş büyümüş, hem de kocaman yemyeşil.
Ağaç yüzünden yaya kaldırımından geçemiyoruz. Araba yoluna da inemiyoruz. Okulumuza nasıl gideceğiz?
Ah Keçi, kaldırımı kaplayan o ağaç bir anda büyümediyse biri o ağacı dikmiş olmalı. Ama kim kaldırıma ağaç diker ki?
Bu gerçekten çok ilginç. Bu tuhaf duruma bir çözüm bulunabilecek mi? Yoksa öğrenciler sokakta ders yapmaya devam mı edecek? Aslan, sendeyiz.
İnanılır gibi değil. Ağaç kaldırımda yürümeye engel oluyormuş. Çocuklar kaldırımda yürümeli ve okullarına güvenle gitmeli. Umarım bu sorun hemen çözülür. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Bu iş tam bize göre.
Hadi şu sorunu çözelim.
Harekete geçelim.
<laughs>
Kuti, Aypa, Rupi, Enda. Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız. Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Kare takımı. Kare takımı geldi. Öğretmenim, kare takımı burada.
Kare takımı, geldiğinize o kadar çok sevindim ki.
Merhaba Pamuk öğretmenim. Okula ulaşamadığınızı duyduk ve hemen geldik.
Ah, ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Sanırım bütün yıl bu parkta dersleri işleyeceğiz.
Siz hiç merak
etmeyin Pamuk öğretmenim. Ben şimdi sizi okula götüreceğim. Beni takip edin.
Öğretmenim, Kuti ana yola doğru gidiyor.
Başarabilirim. Çocukları okula götürebilirim.
Ay.
Araçların geçtiği yola öylece çıkamazsın Kuti.
Pamuk öğretmenim, biz sizi ve çocukları karavanla okula götürelim.
Daha sonra dönüp bu soruna daha kalıcı bir çözüm bulacağımızdan emin olabilirsiniz.
Eğer bulamazsak da gelip her gün sizi okula bırakırız.
Kare.
Pamuk öğretmen ve çocuklar artık güvenli okuldalar.
<laughs> Evet, bu geçici bir çözümdü. Çocukların okula her zaman güvenle gidebilmelerini sağlamalıyız.
Hadi şu gizemi çözelim.
Kare zamanı! Kare zamanı!
Kare zamanı!
Kare zamanı!
Bana şehrimizin yollarını gösteren detaylı bir harita gerekiyor. Mikroskop değil, dürbün değil. İşte bu, yol haritası.
Ne görüyorsun Rupi? Bu kaldırım yol haritasında var mı?
İşte burada. Kaldırım gerçekten de yol haritasında görünüyor arkadaşlar.
Öyleyse bu ağacı buraya kim dikmiş? Hem de kaldırımın tam ortasına. Okula giden öğrenciler için bu sorunu ortadan kaldırmalıyız. Ve bunu ağaca zarar vermeden yapmalıyız.
Haklısın Aypa. Ama yayaların güvenliği de çok önemli. Şu dala bakın. Hemen çıktı. <laughs> Acaba bu dalla bir yay yapsam beni yeterince uzağa fırlatabilir mi?
Ağaçların dallarını kafana göre koparamazsın Kuti.
Ha, ama bunu ben koparmadım ki. Zaten yaprakların arasında bu haldeydi.
Aa, evet. Bu dal kırılmamış. Keskin bir araçla kesilmiş. Aa!
Bakın, daha bir sürü var.
Ay. Bu bir ağaç değil. Sadece üst üste yığılmış yaprak ve dal parçaları.
Kaldırım betonda. Ağaç buraya dikilemez.
Muhtemelen kaldırım da dal yığınının altında. Haklısın. Olabilir Aypa. Ha? Arkadaşlar, peki Kuti nerede?
Az önce burada değil miydi?
Buradayım.
Ha? Orada ne yapıyorsun Kuti?
Sadece Aypa haklı mı diye bakmak istemiştim. <laughs> Evet haklıymış. Kaldırım dalların arasında sapasağlam duruyor.
İyi de bu dallar buraya nasıl gelmiş olabilir ki?
Dikkat et, odaklan.
Dal parçalarını buraya biri bırakmış olmalı.
Aa.
Hı? Ha? Ah. Şu bahçedeki ağaçlara bakın.
Aa. Ne kadar güzel şekil şekil budanmış çalılar, ağaçlar. <laughs>
Anlaşılan o ki bu bahçeyi kim budadıysa dalları da kaldırıma o bırakmış.
Kuti, yine dalların içine mi girdin?
Hayır, bu kez ben değilim.
Öyleyse dalların içindeki ne?
Ay.
Bay
Bay
Bay şekil veren.
Şekil Veren.
Kare takımı.
Burada ne arıyorsunuz Bay Şekilveren?
Bahçede sanatsal bir çalışma yaptım.
Ama dalları yaya kaldırımına bırakmışsınız Bay Şekilveren. Bunu neden yaptınız?
Ha? Aa, ben yapmadım. Kestiğim dalları almak için kamyon gelecekti. Ama işçiler kamyon gelmeden tüm dalları buraya taşımış. Ben de dalları tekrar bahçeye taşıyacaktım.
Haklısınız Bay Şekilveren. Yaya kaldırımını daha fazla işgal etmemek için tekrar bahçeye taşısak iyi olacak.
<laughs>
Yürü durmadan, kaldırımdan ayrılmadan, yürü durmadan, kaldırımdan ayrılmadan, yaya yolu bunlar, kaldırımlar, güzel kaldırımlar. Araba gider yoldan, yayalar yürür kaldırımdan. Araba gider yoldan, yayalar yürür kaldırımdan. Yoldan biraz yüksekte kaldırımlar, güzel kaldırımlar. Sakın çıkma yola, kaldırım yoksa orada. Sakın çıkma yola, kaldırım yoksa orada. Yayalar için yoldur kaldırımlar, güzel kaldırımlar.
Sevgili seyirciler, yaya kaldırımının Bay Şekil Veren'in budadığı dallar yüzünden kapandığı ortaya çıktı. Neyse ki kare takımı sorunu çözdü ve artık çocuklar yaya kaldırımından güvenli okullarına gidebiliyorlar. Teşekkürler kare takımı.
Belki rica edersek Bay Şekilveren piknik alanındaki ağaçlardan birini ok ve yay şeklinde budayabilir.
Kuti.
Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare, kare.